E, bu Cazım Akaydın mağdurlarındanım. E, iki bin on dört on beş e, sürecinde Cazım Akaydın'dan biz e, daire aldık buradaki arkadaşlarla beraber. E, belli bir süre sonra Cazım Akaydın iflas ettiğini beyan ederek, bahane ederek e, buradan kaçtı. Kaçtığı zaman da o dönemin e, parasıyla dört beş milyonluk malzemeyi ve tapuyu Mahmut Saygın ve birkaç kişiye e, satarak e, buradan kaçtı. Belli bir süre sonra geri geldi. Bunlar anlaştılar. Ramazan Yalçın'ın sahibi olduğu Ödün İnşaat'a tekrar buranın satışı gerçekleştirildi. Ee, ondan sonra e, herhangi bir hakkınızın bulunmadığını söylediler bize. Eğer dairenizi almak istiyorsanız değerinde paranızı getirip dairenizi alabilirsiniz. Bazı üyelere de hiçbir hakkınız burada yok. Üç kez bura, bu daireler farklı farklı kişilere satılmış ve mağduriyetler artıyor. Şu an burada seksen tane daire var. Resmiyette yüz altmış kişiye satılmış ve ilk e, daireyi alan üyeler şu an burada. Biz e, hukuk ve ağır ceza davalarını açmışız. Orada da sürecimiz devam ediyor. Muhatap yok. Müteahhitle, müteahhitle konuşuyoruz. Diyor ki benim inşaatla ilgim yok. Şu an e, tapuyu almış olan firmayla görüşüyoruz. Burada daireniz yok diyorlar. Dolayısıyla ciddi anlamda bir mağduriyet var ve dairelerin satışı hala üçüncü kişilere satışı devam ediyor şu an için. Mağduriyetler de e, kat kat e, artıyor şu an. Müteahhitler değiştikçe daireler başka başka insanlara satılıyor. Yani mağduriyetler de bundan dolayı üç dört kat artmış oluyor.
iki bin on beş yılında aldık biz bu daireleri. Birçok mağdur var. Sayın Cumhurbaşkanım, biz yetim aylığıyla geçiniyoruz. Ev sahibi evden çıkartıyor. Biz nasıl geçinelim? Biz aldığımız zaman müteahhite her şeyi söyledik. O şekilde aldık. Evimizin olmadığını, varımızı yoğumuzu, her şeyimizi verdiğimizi, annemizin babamızın olmadığını, bizim zor durumda olduğumuzu, eve ihtiyacımız olduğunu, o da her şeyi kabul ederek o şekilde aldık. Burada birçok mağdur var. Evladının Geçim aylığını, evladın engelli parasını veren birçok mağdur var. Çeşitli işlerde çalışan, asgari ücretle geçinen, asgari ücretten daha az maaş alan insanlar var. Birçok, biz çok mağduruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bütün yetkili mercilere sesleniyorum. Allah rızası için bize yardım edin. Müteahhitler, engelli malına, yetim malına göz diken bu müteahhitler mallarımızı ele geçirdiler. Bize yardım edin.
Gelmiyorlar. Gelmeyen davasını iptal ederim ha. Vallahi iptal ederim ya. Satmayın bizi, hadi gelin. Gel, haberleri yok. Onlar çağırsın. Onlar güneşe gelmek istemiyor. Birini çağırın, birini çağırın. Hele abi çağır sen zahmet. Yok sıkıntı değil. Başlıyorum. Müvekkillerim iki bin on dört yılında ödeme gerçekleştirdikleri Cazım Akaydın Yapı Kooperatifi bu nedenden dolayı Muş Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmakta olup yüzlerce mağdur dosyada katılan olarak bulunmaktadır. Haksız yere müvekkillerim iki bin on dört yılında ödeme gerçekleştirdikleri Cazım Akaydın Yapı yıllarca mağdur edilen müvekkillerimden yeniden para talep etmektedir. Çok sayıda kişi bu nedenden dolayı müvekkillerimin açtığı davada tedbir talebimiz yerel mahkemece reddedilmiştir. Tedbir talebimizin reddedilmesi. Sözleşme kimin? Bakalım. Burada mı dersin? Mesela bu kimin sözleşmesi? Sözleşmeleri kim? Hadi senin bulayım.
Fark etmiyor, fark etmiyor, fark etmiyor. Kimin çıkarırsa.
Deme dekontları. Yani müvekkillerim iki bin